Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yoğurtlu kereviz salatası. Biliyorsunuz kereviz çok sağlıklı bir sebze. Bunun için sizlere salatasının tarifini vermek istedim. Malzemelerim 4 adet kereviz, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı mayonez, 1 büyük kase yoğurt, tuz, dereotu ve cevizimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi salatamızın yapımına geçelim. İlk başta kerevizlerin kabuklarını soyuyoruz. Evet, bütün kerevizlerimizi bu şekilde soyalım ve yıkayalım. Soyup ve yıkadığım kerevizlerin üzerine şimdi limon sıkıyorum. Kararmaması için. Elinizle şöyle ovalayın üzerlerini. Kerevizlerimizi şimdi rendeleyelim. Kerevizlerimizi rendeledik. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Bir büyük kase yoğurdumuz vardı. Onu koyduk. Şimdi mayonezimizi de ilave ediyorum. 2 diş sarımsak vardı. Onları da rendeliyoruz. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Evet, sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlamış olduk. Kerevizimize hemen dökelim. Sarımsaklı yoğurtlarımızı kerevize ekledikten sonra karıştıralım güzelce. Tuzunu ilave edelim. Evet, şimdi ceviz ekliyorum. 3 yemek kaşığı ceviz ekledim. Biraz da dereotu ekledim. Şimdi bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Evet, salatamız hazır. Şimdi servis tabağına koyacağım. Biraz da üzerine ben ceviz koyacağım. Süsleyeceğim cevizle. Yoğurtlu kereviz salatamız hazır. Çok da kolay yapılışı, gayet de lezzetli. Dediğim gibi sağlık için de önemli bir sebze. Yemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.